Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi yarın, yarın kek yapacağım.
Yani revani tatlısı yapacaksın.
Evet.
Hadi bakalım.
Anne. Şurada yiyelim.
Hı hı. Kırabildin mi anneciğim? Dur ben şimdi sana yardımcı olayım.
Kırmızı.
Evet, şimdi içine dökebilirsin. Evet, kabukları dökmüyorsun. Kabukları alıyorsun anneciğim. Bana ver.
Aa, çok güzel döktüm ya.
Evet, şimdi bu.
Şimdi.
İkinci yumurtamızı da döküyorsun.
Şimdi.
Evet. İstersen ben yine yardımcı olayım anneciğim sana. Ver bana. Heh. Evet, kabuğu bana veriyorsun.
Anne.
Üçü, üçüncü yumurtamız. Anneciğim yardımcı olayım istersen sana tekrardan. Evet, üçüncü yumurtamızı da döküyoruz.
Ah!
Evet.
Oh.
Kabukları alalım içinden anneciğim.
Ah. Şimdi bunu
Dur bir dakika anneciğim, bir dakika. Var mı? Kabuklar bakalım, bir kontrol edelim.
şimdi şimdi böyle karıştırıyoruz.
Bir saniye.
Karıştırıyoruz.
Evet, karıştır şimdi ilk önce yumurtamızı.
Karıştırayım.
Şekerimizi de koy anneciğim. Bir dakika.
Karıştırıyorum.
<laughs> Şekerimizi de koy.
Buraya bak.
Evet anneciğim. Dök şekerimizi. Dök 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 dök. Evet, alayım ben.
Şekerimizi döktük. Şimdi karıştırmaya bakayım.
Karıştır. Evet, karıştıralım. Karıştır, iyicene karıştır anneciğim, iyicene karıştır. Şimdi sen karıştırmaya devam et.
Tamam.
Ben sana yoğurdunu dökeceğim şimdi. Karıştır, karıştır, karıştır anneciğim. Karıştır. Sen karıştırmaya devam et.
Anne bak.
İyicene, iyicene karıştır bunları böyle.
Evet. Sen karıştır. Sen karıştır.
Böyle karıştırıyorsun.
Tamam. Tamam yeter yeter.
Belinay içinden çıkartma bunu anneciğim. Hep bak buraları mahvoluyor içinden çıkartırsan. Şimdi yağını koyuyorum ben.
Dur, dur ben de güzel de.
Tamam.
Dur. Ben de güzel şimdi yani.
Dök, dök yağını. Bırak bunu bu şekilde bırak. Bırak bu şekilde. Şimdi yağını dök.
Tamam. Ya iki.
Evet.
Şimdi karıştırıyorum.
Karıştırıyorsun.
Yağ döktük değil mi?
Unumuzu da dök anneciğim.
Muzu da dökelim.
Hayır, onu içinden hiçbir zaman çıkartma. Bak mahvoluyor burası. Unumuzu da dök.
Muzumuzu dökelim.
Un, unumuz dök. Dök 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 dök. Evet, karıştıralım.
Evet. Karıştıralım şimdi. Arabanı döktün mü?
Şimdi irmiğimizi de dökeceksin anneciğim.
Değil mi?
Hayır, bak onu hiçbir zaman çıkartma anneciğim.
Tamam.
İrmiğimizi de dök.
Evet dedik.
Dök anneciğim.
Anne sen bundan döktün mü?
Ben dökeyim. Be- beraber dökelim. Beraber dökelim.
Dök.
Hadi.
Anne sen bunu döktün mü?
Hayır, dökmedik daha. Onları da dökeceğiz.
Aa, şimdi karıştırırım.
Evet, karıştıracağız. Şimdi ben bunları açacağım. Bunları da dökeceksin, tamam mı anneciğim?
Ama bunu sen
Şimdi vanilyamızı da dökelim. İyicene dök anneciğim. Evet.
döktük. Şimdi bunda
Evet, kabartma tozumuzu da dökelim.
içine dökelim ki.
Hı hı.
Bu da bitti.
Evet, şimdi onu iyicene karıştır anneciğim.
Güzel güzel karıştırayım.
Evet. Evet. Revani tatlımızı karıştıracağız değil mi anneciğim?
Anne ben şimdi kekimizi bunun içine dökeceğiz arkadaşlar.
Dök bakalım anneciğim.
Of. Tamam bir hazır.
Evet, bir daha anneciğim.
Anne karıştıralım.
Ee, kekimiz şimdi fırına girmeye hazır.
Anne karıştıralım mı da?
Hayır, şimdi karıştıramayız anneciğim.
Anne karıştıralım.
Şimdi fırına, fırına koyacağız anneciğim.
Karıştıralım. Tamam, bitireceğiz arkadaşlar şimdi.
Hadi itele anneciğim. Beraber iteleyelim. Gel beraber koyalım anneciğim. Fırınımıza koyuyoruz revani tatlımızı.
Ben koydum. Ben koydum değil mi?
Evet, yarım saat sonra kekimiz hazır. Evet, tatlımız fırından çıktı. Şimdi şerbetleme zamanı. Evet Belinay.
Hı?
Evet anneciğim. Dök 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 dök.
Evet. Belinay. Tatlımız çok güzel görünüyor.
Evet.
Senin gibi tatlı oldu.
Evet, sen, benim gibi. Ve
Hmm. Kime yaptın bu tatlıyı Belinay?
babama, sana, bir de bana.
Evet anneciğim. Afiyet olsun bize.
Biz, bana da
Arkadaşlarına ne demek istersin?
kek söylemek.
Tamam. Hadi bay bay.
Bye bye o zaman.